Mahir'i köy kahvesinde tanıdım. Sonradan öğrendim ki köy halkı ona Deli Mahir diyor. Oysaki Mahir deli falan değildi. Gayet akıllı bir adamdı. Üstelik tanıdığım en cesur adamlardan biriydi. O sabah kahvede çayımı içiyor, beni ilk günden cezbeden parkı seyrediyordum. Defterime de bir şeyler karalıyordum. Yanı başımda birinin dikildiğini hissettim. Gözlerimi kaldırmaya fırsat kalmadan soru geliverdi. Ne yazıyorsun? İşte ilk kez o zaman gördüm Mahir'i. Zayıf, esmer, kocaman kara gözleri olan bir adamdı. Ne yazıyordum sahi? Bir an düşündüm ve sonra aklımdakileri dedim. O hiç düşünmeden ve tereddüt etmeden yine soru verdi. Aklında ne var? Aklımda ne mi vardı? Haydi kolaysa gel de cevap ver bakalım bu soruya derken içimden. O sanki iç sesimi duymuş gibi cevabı beklemedi ve yeni bir soru yöneltti bana. Hayatımı yazmak istiyorum. Nasıl yazayım? Şaşırmıştım. Ne zor şeyler soruyordu bu adam. Nasıl yazsındı? Evet, nasıl yazsındı? Oturun ve yazın deyiverdim. Başını salladı, o kocaman kara gözleriyle gözlerime baktı, sustu. Tamam, dedi. Başını tekrar salladı ve gidip benden iki masa öteye oturdu. Cebinden bir defter çıkardı, bir de kalem.